beş Mart bin dokuz yüz altmış tarihinde Adıyaman'ın Kahta ilçesinde Bedir ve Nazı Metiner çiftçinin evladı olarak dünyaya geldi. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesini bitirdi. Bahçeşehir Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olarak çalıştı. İslamcı çevrelerde bir döneme damgasını vuran Girişim, Yeni Zemin ve Sözleşme dergilerinin yayın yönetmenliği görevlerini üstlendi. Metiner, Refah Partisi İl Başkanı ve Büyükşehir Belediye Başkanı olduğu dönemlerde Recep Tayyip Erdoğan'ın ve Fazilet Partisi Genel Başkanı Mehmet Recai Kutan'ın danışmanı olarak vazife yaptı. İstanbul Kağıthane, Bağcılar ve Büyükşehir Belediyelerinde müşavirlik yaptı. iki bin iki bin bir tarihinde Halkın Demokrasi Partisi Genel Başkan Yardımcılığı yaptı. iki bin on bir senesinde gerçekleştirilen seçimlerde AK Parti Adıyaman Milletvekili seçildi. Milli Gazete ve Zaman gazetelerinde kültür ve haber servisleri sorumlusu oldu. otuz Aralık iki bin on dört yılından itibaren Star gazetesinde yazmaya başladı. Kanal yirmi dörtte program sunucusu ve yorumcusu olarak görev yaptı. Metiner, Yeni Şafak gazetesinde yazarlık yaptı. iki bin on beş senesinde gerçekleştirilen seçimlerde AK Parti İstanbul Milletvekili seçildi. İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu ve Çevre Komisyonu üyeliği yaptı. Tunceli'ye bağlı Hozat ilçesindeki fişleme iddialarının araştırılmasına ilişkin kurulan alt komisyonun başkanlığı görevini üstlendi. yirmi dördüncü dönem genel seçimlerinde AK Parti'den Adıyaman Milletvekili, yirmi beşinci ve yirmi altıncı dönemde İstanbul Milletvekili seçilerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girmişti. Orta düzeyde İngilizce bilmektedir. Metiner, evli ve iki çocuk babasıdır.